Merhaba içerim, hoş geldiniz. Bu Kartal bir arabanın yedek su haznesinin söküp temizliğini yapacağız. Şurada bir hortumu var. Onun kelepçesini gevşeteceğiz. Şurada bir yıldız vidası var. İçindeki pisliği görüyorsunuz. Değerli izleyenler, arkadaşımızın Kartal'ını elimizden geliyor. Şu yedek hazneyi bir sökelim istedik. Bir kaba çamurlu şeyini, yapısını bir temizleyelim istedik. Bu içeriği de o yüzden çalıştırdık. Sizin de elinizden böyle ufak ev aletleriyle bir şeyler yapabilecek şekilde bir altyapınız varsa ya da elinizden geliyorsa siz de kendi arabanızın böyle yedek haznesini söküp temizliğini yapabilirsiniz. Onun için pratik bir yöntem. Kartal arabanın yedek radyatör su haznesinin temizliğini yapacağız bakalım. Şimdi hortumunu sökelim, içindeki suyu bir akıtalım buradan. Boşalsın içindeki su. Diğer iki civatası daha var. Onları da sökeceğiz. Hazneyi alıp içini porçözle, kilorakla, bu kimyasallarla bir temizleyelim bakalım. Evet, içindeki su akmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş boşalıyor. Biz de bir yandan cıvatalarını gevşetip söküp hazneyi bir temizleyelim bakalım. Evet, şurada bir son cıvatası daha kaldı. Onu da söktük mü hazne boşa çıkıyor. Cıvatalar tabii uzun süredir sökülmediği için biraz paslı. O yüzden biraz zaman alıyor. Evet, şimdi <clears throat> arkadaşımızın Kartal'ının su haznesini temizleyeceğiz. Şimdi biraz önce araçtan sökmeyi yaptık biliyorsunuz. Bakın içine kadar kirli. Şimdi bunun içini daha çok tertemiz yapabilmek için şöyle bir avuç çakıl taşı topladık. Bu çakıl taşlarının içerisine atacağız.
Geri çıkartmayı da düşünerek çok iri olanlarını da içine atmamaya çalışacağım da. İçerisine çok ulaşamadığımız için içinde taş kalmasın diye sallayarak çıkartacağız çünkü. Bunlar borçözle beraber içeride kumlama usulü şey yapacak. Böyle salladığımızda temizlik yapacak. Şu deliği de bir tıkayalım. Evet, şöyle bir peçete gibi şeyle tıkadık. Şimdi içerisine birazcık borçöz dökelim. Borçözün yanına birazcık şuradan su da atalım. Kapağını da kapatalım şöyle. Evet, şöyle yaptık. Şöyle kaba pisliğini bir çalkaladık. Böyle bir döktük. Gördüğünüz gibi ne kadar çok şey çıkıyor. Şimdi bunun içerisinde kalan şeyi bir daha bir borçözle çalkalayacağız. Biraz daha şimdi uzun tutacağız. Bu sefer de birazcık kaynamış su getireyim ben. Kaynamış suyla çalkalamamız devam etsin. Evet, şimdi kaynattığımız suyumuzu da dökelim. Şimdi kapağımızı tekrar kapatalım. Evet, şimdi sıcak suda çalkalayalım. İçine atmış olduğumuz çakıl taşları kumlama mantığında şey yapıyor. İçeride tornavida ile bezle ulaşamayacağımız noktalara o taşlar yardımıyla temizlik yaptırmış oluyoruz. Yani eski hali gibi belki bembeyaz olmayacak ama çamurlu bütün pisliğinden kurtulmuş olacağız.
Gördüğünüz gibi bayağı bir rengi açılmaya başladı. Yani çok eskisi kadar olmasa da. Evet, son bir sıcak su ve borçuz olayı yaptık mı bayağı bir temizlenmiş oldu böyle görünüyor. Evet. Evet, biraz beklesin. Son iyice yumuşamayı sağlasın. İşimiz aşağı yukarı bitti. İçindeki çakıl taşlarını deliğe denk getirip dışarıya hepsini alacağız. İçine koyduğumuz taşları tamamını çıkartıyoruz. Sayarak koyarsınız gerekirse. Bir tane kaldı şimdi. Onu da çıkartacağız. Bitecek. Evet. Bu da çıktı. Yani içinde taş yok. Bir tane şey var. Şu delikten şey yapan ağzında bir tane çubuk var. Bu vakumlamasını sağlıyor sanırım. Artık güzelce çalkalayacağız bunu. İlk günkü sıfırlığa tabii ki ulaşmayacak ama bayağı bir pisliğini arındırdık gördüğünüz gibi.
Evet. Şimdi de şöyle el sabunuyla yıkadık mı herhalde bayağı bir beyazlamış olur. En azından ilk günkü kadar olmasa da yani araca faydalı hale geldi. Tabii yağlı şey, radyatörden gelen yağlı sular, antifriz artıkları bir şekilde bunun içine özendiği için yani şeyi açıp da içine ulaşamadığınız için yani kaba pisliği temizlersiniz ama hani ilk günkü beyazlığa ulaşması biraz zor. Çünkü şu şöyle tütün artı gibi özenen şeyler var. Onları tek tek silmeden yani kaba şeyini arındırırsınız ama evet, eskiye göre bayağı bir güzel olmuş. Temizledik. İçinde çakıl taşlarını da aldık. Güzelce haznemiz kullanışlı hale geldi. Şimdi hortumunu takıp bağlayalım güzelce. Arabanın üzerine montajını bitirelim. Sonra haznemize suyu dolduracağız ve işlemimiz bitmiş olacak.
Evet, son civatasını da takalım. Sonra suyunu ilave edelim. Umarım içeriğim faydalı olmuştur. Beğeni like'larınızı esirgemeyin. Hype'lerinizi atın. Videomuzu öne çıkartmak için, trendlere çıkartmak için desteğinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayan takipçiler, kanalımıza abone olup bizleri destekleyin. Kanalımız büyüsün. Suyu dolduruyoruz. Orada maksimum seviyesi var zaten. Tam zamanlı Pusula Çağlayan'da kalın. Sağlıklı günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.